Diyoruz, duyuyoruz. Hem erkek kardeşlerimiz için hem bacılarımız için e, özellikle cezbeyle alakalı konuda dikkat etmeleri lazım.
Dur dur, o çekiyor.
Kendiliğinden gelen ve sahip çıkılamayan cezbede bir Müslüman mazurdur. Maksat ve gaye cezbelenmek, bağırıp çağırmak değildir. Ama elinde olmadan gayri ihtiyari kendiliğinden zuhur edenden mazurdur. Fakat hanım bacılar özellikle Gavsımız Kuddise Sirruhu Hazretleri Hane-i Saadet'ten çıktıktan sonra böyle sesli bir şekilde bağırarak cezbelenmek gibi durumlar bir kere şeriata aykırıdır. Şeriata aykırı cezbede olmaz. Saadatlar bundan çok müthiş rahatsız olduklarını duyuyoruz biz. Hanım bacıların da bağırıp çağırmalarından saadatları gördükleri zaman erkek kardeşlerimizin de aynı şekilde bu şekilde bağırıp çağırmalarından saadatlar rahatsız oluyorlar ama hanım bacılardan daha çok rahatsız oluyorlar. Çünkü hanım sesidir yani, şeriat nazarında caiz değildir. O yüzden hanım bacılarım özellikle bu konuda dikkat edeceğiz biz kendimize. Çevremizdekilere de bak karışmayalım biz. Herkesin kendi amelidir, kendi halidir. Ama e, bu işin sahtesi zorlamayla cezbelenmeye çalışmak gösteriştir, riyadır. Bir sene Gavs'ın burada sohbet etti. Bir arkadaş bize anlattı. Dönüyor bizim camide erkeklere söylüyor Gavs-ı Sani Hazretleri. Cezbelenmişler. Diyor siz yanlışsınız, siz yalan yapıyorsunuz. Siz böyle yapıyorsunuz. Resulullah hatmeye gelmiyor. Şah Nakşibend hatmeye gelmiyor diye böyle nasihat etmiş Gavs-ı Sani Hazretleri. Onun için bu cezbe konusu çok maksat ve gaye değildir. Yani tutmayı tavsiye ediyor saadatlar. Tutacağız kendimiz ama hanım bacılar özellikle buna dikkat etsinler. Allah-u Teala bu ziyaretimizi rızasını kazanmamıza vesile eylesin. Gavsımızın, saadatlarımızın gönlüne girip bir daha çıkmamaya vesile eylesin. Günahlarımızın affına, dualarımızın kabulüne Rabbim bu ziyaretimizi kabul buyursun. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Bir daha çekeceğim. Bir daha çekeceğim.